Merhaba arkadaşlar. Bugün hem dünün maçını hem de bugünün maçını yapacağız. Yani toplam 4 maç olacak. Çünkü dün Süper Lig'de 2 like'dan fazla like gelmesine rağmen arası bir iş olduğu için videoyu çekemedik. Şimdi çekiyoruz ama. Bakalım. Gol kralı Papiss Cisse'yi görüyoruz sayın seyirciler.
Abi
Arkadaşlar
bu videonun sonunda dünkü en çok gol atanları söyleyeceğim. Gol atanları
ve bugün de bildik.
ne?
Ya. Video sonunda söylemeye karar verdik en sonunda. Başında dedik doğru ama şimdi sonunda oldu.
Çok yavaşlandılar.
İlk maç yanlış oldu dedim de. Papis. Zaten gol kralı kim hepimiz biliyoruz.
Evet siz.
Bilmeyen varsa ne yapalım? Cisse.
Aa, senin stoper midir nedir?
Papis Cisse.
Ofa.
Papis Cisse. Papis Cisse. Hileli oyuncu Papis Cisse mesela. Bak Aras aynı oyuncuyu almayalım diyor. Kendi benim hep puanımı almış.
Hayır.
Aras sonunda bir gol attı. Eskiden iki gol atardı her maçta. Bakalım Aras mutlaştı. Bak ben takımımı hiç değiştirmedim. Aslında dedim Vişka alacaktım. Aras alamaz. 5 like gelmedi dedi.
2 gol.
Ben de 7 gol. 6 gol filan Papis'in.
Abi siz. Oğlum oha.
Ne?
Ben de Papi Cisse'yle atıyorum.
Ve şimdi bu maç bitti benim.
Emre abi.
Şimdi ben
Tamam.
Aras diyor kendi maç yapabilir isterse ya da marketten oyuncu alsın, ben de gollere bakayım.
Tamamdır.
Aynen benim hepsini Cisse atmış neredeyse. Sadece birini Cisse atmış. Cisse.
5000 liraya oyuncu yok.
Yani Cisse tam 7 tane atmış.
Onu Cisse alırım ha, çok iyi.
Hayır. Siz Aras'la Cisse almasını istiyorsanız bu video 6 like.
6. Uf. Başka daha iyi.
Ama Fabi size daha çok gol atıyor.
Hadi hadi. Konuşmadan yaz.
Tamam yapalım. Kanteros bugün ilk golünü attı.
Aç söyleme.
Tamam bugün ilk golünü atmış dedim.
Söyleme, söyleme.
Yani belki 2 tane attı. Belki 3 tane.
Oha! Stoper gol atmış.
Yani
Stoper baba. İşte bu.
kornerden mi?
Hayır.
Bak bir kafa gol ediyor.
Kafa vurur.
İşte kornerde stoperleri çıkar.
Tamam. Çiğli konuşturarak golünü at.
Oo şu da at.
Kim?
Ve devam ediyor. Aras'ın en çok golcü ismi bakalım.
Acaba kim?
Kaç gol attı bu video sonunda?
Onur Yakup gol atmamış.
Toplam 4 tane atacağız. Biraz bekleyelim.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ikinci maç yapıyoruz. Ve bak 3 like gelsin bu sefer. 3 like gelirse akşam 2 maçlık bir video gelir. Evet. Ama o gelemezse yarın 6 ay 4 maç.
Niye 5?
Hayır akşam mesela 2 like attılar, ay 3 like attılar ya. Diyelim. Videoyu çekemedik. Bugün dünkü gibi.
Evet, tamam.
O zaman yarın yine 4 gelir sabah. Abi bana bu hile yapıyor. Fernandes efsane bir gol.
Uf ya.
Papis çok kötü vurdu.
Uuu, boş kale.
Kaleyi at. Nasıl?
Kaleci benim önüme geldi, ben de şut çektim.
Yani onu çalımladın mı?
Evet.
O zaman bence boş sayılmaz yani sen buna çalım atmayı. Bugün
Vişka. Edin. Edin ilk golünü atacak.
Aras bu sefer galiba Papis gününde değil. Baksana daha 2 tane gol atıyor.
Oo, iyi. Oğlum be.
Ya Papis yine atıyor ya. Çocuk adi.
Kaptırdım, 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 kaptırdım.
Abdül.
Oğlum sende de mi Gary Rodriguez var?
Abdül. Yok.
Evet.
Ben de
Vur.
niye geri Rodriguez var dedin ki?
Oy oldu,
Niye öyle bir şey dedin ki?
Öz Yakup var.
Ha?
Ama abi siyahların içinde öyle birini gördüm. Yani Ivan de Fernandez'miş.
O benim sol açım. Senin sol açın değil oğlum.
Bitti.
Benim de bitti. Arkadaşlar bu maç Papis gününde değil.
Aa bunda bir iki gol attım bunda.
Ya Papis o gün gününde değil.
Oğlum öyle bir gol atıyor.
Ya Papis o gün gününde değildi.
Oğlum ben... Aa 200 gol mü atmış? Tamam ben yanlış.
Bak bugün şu adam çok iyi oynuyor.
Kim? Nerede? Kaç gol attı şu ana kadar? Oha! Ama siz en iyisi.
Oo! İlk golünü atmış senin takımda biri.
Evet. O da ikinci golünü atmış.
İyi güzel, hadi bak. Şimdi son iki maç.
Tamam ben devam edelim. Ben gelecek.
Devam ediyoruz. Bakalım Papiss Cisse bugün gününde mi? Papiss Cisse.
Oğlum çok gol attı.
Bakın geçen maç gününde olmayabilirdi. Ama bu maç ona inanıyoruz.
Dur dur bakıyorum.
Ya şu takımın güzelliğine bak ya.
Bir de benim takımım.
Çok iyi ya.
Oğlum ben stoperim bile gol atıyor.
Yani daha ne yapsın bu takım?
Yani stoperim gol atıyor ama sağ açığım gol atamıyor.
Allah.
Ne var?
Savaşın mı bozuk?
Sağ açığım bozuk çıktı. Bana yanlış sağ açığı vermiş. Ben Edin alıyorum. Bana 63'lük adam veriyor. Oha, uzaya gönderdim be Mehmet.
<laughs> Papi. Papis beleş gol at.
Uzaya gönderdim be Mehmet.
Yo, biri onun topuna vurmuştur korner. Ben de Mehmet diye biri yok ki.
Ekici diyor. Hem ben gönderdim. Mehmet Ekici.
O zaman nasıl korner oldu?
Kornerden gönder.
He.
Uf be, çok güzel çekmiştim.
Aras ilk defa iki gol atamayacak bugün. Oğlum ilk gol.
Of be. Ne biçim kaleci bu?
Deli oğlum benim Uğurcan'ın.
Hileli kaleci yapmışlar. Adını da Çakır koymuşlar.
Ama ikisinin genleri aynı aslında. Şimdi benim 4 tane arttırmam var. Senin bir tane arttırman var. İkisi de 75.
Benim bir tane arttırmam varmış.
Evet, kalecinde var.
Oğlum bu kaleci ne ya?
Benim kaleci de hile gibi. Ben şu an normalde 30 gol atmıştım.
Oğlum senin kaleci daha şuradan kurtarıyor. Nasıl bir kalecidir bu ya?
Benim kaleci de hileli. Ben
Senin kaleci hileli.
hileyi açıyor kaleci. Sonra golleri atamıyor.
Oğlum ya senin kaleci nasıl hileli? Bak normalde ilk gol atardı mı?
Oha, ama hep kalecim aynı ki. Yani değişmiyor.
Hocam bu kaleci buna siz Uğurcan Çakır vermek yerine Jan Oblak vermişsiniz.
Vay, Aras ilk defa iki gol atamadı. Aras bari takımındaki oyunculara bir gel attı. Paran varsa. Oğlum keşke video başında sana azıcık para kassaydım ben.
Kim ya?
Ya yere atmış adam ya. Ne yapsın bu adam?
Oğlum be, bu Vişko'da.
Bişko.
Vişka.
Ay.
Aa lan yanlış kişi.
Kalem gitti ara. Kalem bulamıyor. Aras kalem. Aa, Aras. Bu kalem nerede? Kapağı yerdeydi. Kalemin kapağını kapat. Bir tane de.
Vişka'ya basar. <coughs>
Bakalım Aras'ta kimler gol attı. Aa, benim saat mı?
Şu an bir gol atamayan sağ açık var.
Bakalım Aras'ın sağ açığı bu laneti bozabilecek mi? Aras bu maçta da Vişka'yla gol atamaz. Artık ben Vişka alayım der.
Hayır.
Vişka nasıl oynanır öğreteyim çocuğa.
Ya oğlum bu ne? Ne bu Ardax bu?
Tamam mı?
Abi üçüncü maç.
Bu sefer ama 4 like gelirse ben Vişka. Olur mu?
Tamam. Ne 4? Yarın da 3 olur. Sonra 2, sonra 1, sonra 0.
Hayır. Hayır. 4'ten aşağı indirmek yok. Ama Papis bak o kadar gol atıyor şimdi. Onunki fazla olsun. Adama yoksa hile olur. 6 like gelirse de Papis gelir.
Bir şeye bakabilir miyim? Oha!
Ayıptır söylemesi.
Sen neye baktığımı anladın mı?
Evet.
Neye?
Söyleyeyim. Tabii ki de ne kadar gol attığına baktım.
Evet.
Ve görünce de gözlerini
Oğlum ondan büyük. Onu söyleyebilirim.
yani.
Ondan büyük, onu söylüyorum. İkinci.
O zaten ilk videoda 7 golü vardı. Ya bundan fazla olduğunu herkes bilir. Yani bu videoda acaba kaç gol attı? Ya ben gol yemişim.
Oh iyi.
Ben ilk defa maç kaybedeceğim herhalde.
Güzel.
Aslında gol atamıyorum. He.
Evet, attım. Oo, Ömür atmış.
Abdül herhalde ikinci golü falan attı. Abdülkadir de hiç gol atamadı lan.
Vişka da hiç gol atamıyor. Vişka yok çıktı beyler.
Abdül. Abdül oha.
Bana 5 genlik başka bir Vişka vermişler.
Yanlış. Abdül.
Yanlış Vişka abi bu.
Bir kafa kaleci not fans.
Hayır, bir gol at.
Ben sadece 2 gol attım. Herhalde en kötü serideki maçı ya.
Oo, atamıyor.
Benim için en kötü maç herhalde lan bu.
Ya senin kaleci. Abi kaleci ne? 99 Oblak falan bastığında 99 mu oynuyor, bana mı söylemiyor?
Bitti. Hayır.
Oğlum bu kaleci niye şutları bile sıfır? O zaman şimdi şu gollerinde kimin attıklarına bakalım. Orada Ömür, Kanteros, Cisse.
Bak benim bir gol. Ama hayır.
Tamam zaten bu golleri atılır.
Bir de bana bak ha.
Senden kim attı sen biliyor musun?
Evet.
Ya yine attı mı o adam?
Evet yine attı kral.
Kral mı?
Evet.
Şimdi önce
En çok gol atan kişi o.
arkadaşlar hazır mısınız?
Okuyoruz.
Ben okuyorum. Arkadaşlarım merhaba sayın seyirciler. Önce dördüncülerden başlayalım. Dördüncüler Arda'nın takımında Eprano. Aras'ın takımında Luyindama, Erdinç, Geri Rodriguez.
Bir gol.
Üçüncüler Abdülkadir Ömür 2 gol, Michael 2, Kanteros 2, Ozan Özyakup 2. Aras'ta Ozan.
Evet o.
Şimdi ikinciler Fernandes, Mehmet Ekici 4 gol.
3 gol mü? Ha.
Ve birinci Papi Cisse 21 ya, adam pro pro.
GG. 21 gol. Abi son maç.
Son maç.
Evet. Bir maç daha var.
Tamam. 5 maç yapalım diyor ne?
Yo dördüncü maç.
Yani. Aynen Papi Cisse olan kazanır demişler.
Öyle bir şey değil.
O ben dedim ligin başında. Videoda demedim. Sen de konuşurken Papi Cisse olan kazanır de.
Öyle bir şey demedim abi, uydurma.
Dedim. Benim Papi Cisse olduğu için ben kazandım.
Arkadaşlar Papi Cisse 40 golü geçerse,
Ne onlar?
bakın Papi Cisse 40 golü geçerse,
Kaç maçta?
hayır. Oyun bittiğinde ben Özyakup var ya, Özyakup yerine başka birini alacağım.
He. Çok ucuz. Bunun teki mi? Peki
Özyakup yerine Donk alacağım.
lig ne zaman bitiyor?
Arkadaşlar ben düşündüm. Toplam 15 FIFA videosu olduğunda ya da benim kaç olsun düşünelim. Kaç maç olsun öyle düşün. Maç başlıyor.
40.
40 mı? İyi, tamam. Şu an bu 7. maç galiba. Bakarız yine.
Hayır 6.
Ben 7 diye.
<coughs>
Papis. Papis vur kafayı, kaleci Nordfeldt çok iyi ya. Ben oynamıyorum. Nordfeldt'te hile var. Ben oynamıyorum. Ah be sonunda.
Seninkinde de şike var. Biz bir şey diyor muyuz?
Yok.
Vişka hadi. Hadi ilk golünü at Vişka.
Vişka.
Kaka dedi.
Ya Vişka ben sonlarını tekrarlamayı çok seviyorum.
Of be.
Mesela Drogba Baba diyorum mesela.
Dırırı. Hadi be Vişka.
O Vişka'nın bana verin Vişka'yı, ben ona 10 gol attırırım. Zaten şu an 7 maç oldu. Ben 33 maçta onu en az 30 gol attırırım ya.
33 mü?
3 maç kaldı ya ligde. Bu 7. maç.
Of be ikinci.
Hadi lütfen 3 like atın. Vişka benim oldu. Aras'ta da olacak da tabii benim yok.
Of be.
Ve kendi attığımız like'lar sayılmıyor. Yani ben kendim atamam.
Ne.
Aras
Oğlum bu ne biçim kaleci?
Değil.
Hileli. Hileli kaleci yapmışlar, adını da Uğurcan Çakır koymuşlar.
7. maç bitti. Kalemim nerede? Saklamış Aras. Biraz bekleyin, ben golleri toplayıp geliyorum. Arkadaşlar Aras'ın 7. maçın sonucunda ve 7. maç yazıyorum. 7. maçın sonucunda sayın seyircilerimiz.
Okuma.
Evet.
Okuma ya. Okuma.
Şimdi başka kimse gol atmadığına göre dördüncülerle başlayalım. Epran hala dördüncülükte. Gary Rodriguez, Erdinç Ray'inde başladı. Ama üçüncülerde aa durun, hata yaptık. Onlar beşinci, tamam. Tamam mı?
Tamam.
Dördüncüler Obi Michael, Ozan Özyak. Üçüncü Abdülkadir Ömür. İkinciler Kanteros, Fernandez, Mehmet Ekici. Birinci 27 gol. Papis.
Yani adam pro beyler.
Abi Cisse alacağım.
Ama 7 6 6. Arası 6 like atın, Papiss Cisse olsun. Bye bye.